Videoya geçti lan.
Video mu çekiyormuş?
Vaha video çekiyor.
Şuraya.
Bir saniye dur, sakin, yavaş yavaş.
Şu katliamı da çek. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Katliamı görüyorsunuz. Burada 1 milyon ağaç kesilmiş. Saydık. Hatta 1 milyon bir tane de o siklet, o bizden olsun. Çek. Ya arkadaş. Bu tarafa doğru dön.
Odun çalan hırsız. Ormana şikayet etmek lazım buna. Herkül. Yeter mi bu kadar?
Yeter. Hangisi?
1 dakika 15 saniye. Şöyle tekrar koyalım.
Benim video izleyelim ya.
Bu neydi? Kanuni çita mıydı?
Bu kanuni
Panter, puma, çita.
şey bu. Kanuni'nin KTV'si.
KTV'si. Yandaki?
Yanındaki de şey Suzuki'nin ATM'si.
Az siktir. NX 1995 model NX 250 Dominator. Yeter. 1 dakika 46.